Aracımız 1999 model Ford Mondeo 2.0 GLX. Müşterimiz Bursa merkezden geldi. Aracımız şu anda 414.000 kilometrede. Araç sahibimizin belirttiği şikayetler: seyir halinde stop ediyor, sağ sol sinyaller birden sönmüş, sıfır motor yapılmış 6 ay önce. Araç sahibimiz aracını yeni almış. Isınana kadar rolanti dalgalanıyor. Kısa mesafede aşırı ısınıyor araç. 120 km hızı geçtikten sonra aşırı titriyor. Ön disk balata kontrol, el freni çok yukarıda. Direksiyon kutusu revizyon, yağ kaçırıyor. Su hortumları, su boruları kontrol, yağ kaçakları giderilecek. Karter krank keçisi olarak daha önce incelettiği yerde söylemişler. LPG ayarı yapılacak. Araç sahibimiz arızalarını bu şekilde belirtmiş. Videomuza başlamadan önce YouTube'un bizleri daha fazla ön plana çıkartması ve önermesi için aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve yorumlarda da görüşlerinizi, eleştirilerinizi yazıp kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Kanalda birçok video var. Bunları izleyerek kendinizi otomotiv sektöründe geliştirebilirsiniz. O halde videomuz artık başlasın. Öncelikle aracımızı oluşabilecek hasar ve lekelere karşı koruma altına alıyoruz. Ercan Usta arızaları okuyor. Aracımızı şimdi bir kaldırıyoruz. Alt taraftan inceleyelim. Alt taraftan incelemelerimiz başladı.
Yağ kaçağı kartelden. Bak burada çatlak var.
Evet.
Bak tam şurada.
Tamam.
Şöyle. Krank keçisinden de var yağ kaçağı. Oradan bak, buradan gelip görebilirsin.
Tam kayışın altı görüyorsunuz. Kasnağın altından vermiş. Ön krank keçisi yağ kaçırıyor.
Sökülecek. Bakılacak.
Sizin gördüğünüz ne varsa müdahale edersiniz dedi araç sahibi.
Direksiyon kutusunda ne gibi arıza görmüş?
Yağ kaçağı var diye eksperde söylemişler.
Yok, direksiyon kutusundan yağ kaçağı yok.
Tamam.
Yok. Direksiyon kutusundan hiç yağ kaçağı yok. Pompadan? Yok. Direksiyon kutusunda hiç yağ kaçağı yok.
Bu pompanın altındaki nemlik nedir peki?
Bak.
Eski mi? Şunlar.
Valla ona yukarıdan da bir şey gözükmüyor.
Rengi biraz farklı bir şey mi?
Buradan değil.
Macun gibi zaten bu. Eski bir şey.
Kartelin yağı sıçrıyor olmasın abi?
Efendim?
Kartelin yağı rüzgarı vurdukta.
Arkaya gidelim. Buradan yukarıdan yağ gelmemiş. Buna klima kompresörüne.
Direksiyon pompası. Klima kompresöründe problem olduğunu belirtti.
Evet. Buradan çatlak bak burası. Böylece.
Evet, zaten buradan darbe almış.
Burayı zaten hepsi yırttırmış.
Evet.
Buralar hep kaynaklı.
Hı hı.
Tamam. Sökelim. Krank keçesine bakacağız. İlk Krank keçisine bakacağız ilk. İlk krank keçisi ve kartel oğlum sökeceğiz. Buradan da hortumlarda bir şey var mı?
Alt takım kontrolümüz yapılıyor. Salıncak rotilimiz kontrol ediliyor.
O nasıl oğlum?
Salıncak, Z-rotlar,
Zero sağlam.
fren hortumları güzel gözüküyor.
Tamam,
Sağ sol salıncak rotillerimiz sağlam, fren hortumlarımız
Fren hortumları da sağlam.
tamam. Viraj demirlerimiz kontrol ediliyor.
Gel, civata gidiyor.
Evet. 13'lük egzoz somunu değil mi abi?
Evet.
Egzoz somunu düştü.
Burada katalizör olması lazım. Katalizörü yok bu aracın. İptal edilip düz boru yapılmış.
Tamam.
Söyleriz müşteriye.
Muayenede problem yaşar.
Sonra geçelim arkaya.
Tamam.
Arka taraf güzel. Hiçbir şey yok arkada da.
Tamam.
Bu tarafa da bakalım. Güzel. Sanki yeni değişmiş. Arka takım. Tamam, arka takımda hiçbir şey yok. Arka çok güzel.
Teker boşlukları, bilya sesi var mı? Uğultu falan söylemedi araç sahibi ama.
Yok. Sonra. Yok. Sağlam. Bunda da hiçbir şey yok. Yok. Bilyalar çok güzel. Sağlam.
Rot mu boşluğuna bakılıyor.
Şu sağlam ama gördüğün gibi şurayı yırtılmış.
Evet.
Ama boşluk yok.
Bir problem olur mu?
Burada da yok. Yok.
Gittiği yere kadar devam et.
Yani gittiği yere kadar gider.
Tamam.
Ya sorarız. Değiştirirse değiştiririz.
Tamam.
Kartel kaynak olacak. Buradan sürtmüş hep. Çatlatmış. Kaynak olmuş.
Tekrar kaynak mı olacak?
Kaynak olacak ya. Onun yenisini biraz zor buluruz. Veya gerek yok yani, kaynak olur bu.
Tamam. Tamam. Radyatör. Ayakları güzel. Radyatör yeni değişmiş. Tamam, indirelim. Tekeri sökelim. Tamam. Ne gerekiyorsa yapılsın dedim abi.
Arızaları onlar. Harici önemli bir şey olursa haber veririz tabii ki de.
Tamam.
Kağıtta yazdıklarını yapacağız. İşlemlerimiz başlıyor. Aracımızı indirdik. Üst taraftan triger dış kapağımız sökülecek. Ön krank keçesini kontrol edeceğiz. Yağ kaçağı buradan mı, başka bir problem var mı görmüş olacağız. Trigerimiz komple söküleceği için külbütör kapağımızı açıyoruz. Onluk 9 adet civatası mevcut. Bunların birçoğu gevşetildi. Tamamen sökülecek. Triger bölgemizi görüyorsunuz. Evet. Külbütör kapağımız çıktı. Bunlar eksentrik milleri. Yedek su depo bağlantımız söküldü. Aracımızın altına hemen karterin olduğu bölgeye takoz yerleştirdik.
Az kaldır lifti.
Bu sayede motoru aracımızı indirdiğimizde motor yukarı kalkacak ve triger tarafımız biraz daha üst tarafa gelmiş olacak.
18 lokma.
Motor kulağımızı sökeceğiz. Daha sonra çalışma alanımız bayağı bir genişlemiş olacak.
Tabanca.
Motor kulağımızın toplamda 5 adet somun ve civata giriş yeri var arkadaşlar. Motorumuza bağlantı noktasında 2 tane 18'lik somunu ve diğer noktalarda da 3 tane civatası mevcut. Diğer 3 adet de 15'lik. Sağ ön tekerimiz sökülüyor. V kayışımız yerinden ayrıldı. Kayışımız güzel. V kayış avare bilyemiz sökülüyor. Devir Daim'in kasnağını görüyorsunuz arkadaşlar. Şu taraflardan darbe almış ve şöyle yandan baktığınızda bome var. Gösteremiyorum ama yukarı doğru kalkmış, yani şu kısım. Darbe aldığı için ağzı böyle gelmiş. Araç sahibine bilgisini vereceğiz. Burada da var. Burada da var. Herhalde devir daima uyuz olmuşlar. Kulak bağlantımız sökülecek. Toplamda 4 adet, 2 tane 13, 2 tane de 16'lık cıvataları mevcut. Bunları söküp yerinden çıkartacağız. Aracımızın kilitlemeleri bu şekilde. Tamamen Ford'a ait. Külbütör kapak contamız sökülüyor.
Kilitlememizi üst taraftan bu şekilde yapıyoruz. Eksantrik millerinin iki tane kilitleme yeri var.
Tutmuşken bak triger kayışı yağlanmış hep.
Fakat bunların yönü de var.
Buralar hep yağ. Görüyor musun?
Bunların tek bir yönde olduğu için
Az geri çevireceğim sen.
Ver.
diğer tarafta diğer yöne çevirdiğinizde takamıyorsunuz. Zorlamayın.
Arkaya doğru.
Normalde bunun ikili aparatı var. Bizdeki biraz yamuldu arkadaşlar. O yüzden balatanın demiri bu. Pratik bir yöntem.
Tamam.
Siz de Ford tamiri yapan dostlarımız bu şekilde kitleme yapabilirsiniz.
Bak tam o kafa girdi mi tam?
Balatayı komple sıfırladık, sildik. Demirini kullandık. Krank kasnağımız sökülüyor. Evet.
İyi kamalı model. Ya tam
Hemen krankta bir tane kama var görüyorsunuz. O kilitleme yeri.
işaretine de bak oğlum da.
Sentemiz bu şekilde ayarlanıyor.
Lamba nerede?
Triger gergi bilyamız sökülüyor. 13'lük bir civatası var. Bunu söktük. Trigerimizi boşa alacağız. Trigerimiz kontrol edildi. Bir problem gözükmüyor. Güzel. Aşırı bir yağ da yok arkadaşlar. O yüzden tekrar kullanacağız. Krank dişlimiz çıktı. Dişlimiz sökülünce her şey daha net belli oldu. Ön krank keçemizi görüyorsunuz. Yağ kaçağı oluşturmuş ve bu şekilde aşağı doğru sızdırıyor. Krank keçemiz değişecek. Krank keçemizin etrafı güzel bir şekilde temizlendi. Yeni keçemiz çakılacak. Eksantrik dişlerimiz sökülecek. 2 adet kasnağımızı çıkartacağız. 55 tors yardımıyla söküyoruz. Sağlam sıkmışlar. Yeni krank keçemiz takılmadan önce çok az bir şekilde sıvı conta da uyguladık kaçırmaması için. Sentel yardımı ile keçemiz kıvrılmaması için oval bir şekilde döndürerek takıyoruz. Tekrar eski kayışımız takıldı. Motorun altını senteye alırken de 1 ve 4 pistonlar ölü noktada olması lazım arkadaşlar.
1, 2, 3. Bir tane daha.
Bujiyi söküp buradan baktığımızda pistonun en üstte olduğunu görebiliyoruz.
1, 2.
Heh, da boşlandı ama.
Gergimiz ayarlandı.
Bırak onu.
Şu anda gayet güzel. Külbütör kapak contamızın yapıştığı noktalar silikonlarından ayrılıyor. Güzel bir şekilde temizliği yapılacak ve yeni contamız takılacak. Motor kulak bağlantımız, motor kulağımız, triger dış kapağımız tümüyle tekrar takılacak. Tekrar V kayışımız yerine takılıyor.
Yeni külbütör kapak contamız geldi arkadaşlar. Eskisi bu şekilde, aynı bunun gibi telli olandan aldık. Tellileri daha güzel. Sıvı conta sürdüğümüz noktalar tam ek noktaları arkadaşlar. Bu noktaları sürüyoruz. Herhangi bir kaçak yapmaması için. Aracımızın şimdilik işlemleri bitti. Bir çalıştıralım, sesini dinleyelim. Çalıştır. Sesi gayet güzel. Yeni günden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 18 Mayıs Çarşamba günü. Haftayı ortaladık. Aracımızı lifte kaldırdık. Alttan kontrolleri yapıldı. Problem gözükmüyor. Şimdi karterimizi sökeceğiz. Biliyorsunuz ki aşırı bir çatlak vardı orada. Oraya müdahale edeceğiz. Öncelikle yağımızı boşaltıyoruz. Bunun için karter tapamızı sökmemiz gerekiyor. 13'lük karter tapamız 13 lokma cırcır yardımıyla açılıyor. Yağımız boşalıyor. Kıvamı ince arkadaşlar. Güzel. Yağ çubuğumuz yerinden ayrılacak. Ve daha zamanı yaklaştı artık. Egzoz manifoldu koruma sacımız yerinden çıkacak. Karter sıra cıvatalarımız sökülüyor. Bütün cıvatalarımız onluk.
Hiç yok ha.
Karterimiz söküldü. Süzgecimizde herhangi bir problem gözükmüyor. Sökülen karterimiz şimdi güzel bir şekilde temizliği yapılacak. Daha sonra kaynak olacak. Sıkıntı. Karterimizde gördüğünüz gibi bombe var. Büyük yani. Şimdi bunu bir takoz yardımıyla düzelteceğiz.
El freni ayarımız için arka kampanlarımızı sökeceğiz. Sağ sol ikisinin de ayarlamasını yapacağız. Ustalarımız disk balata kontrolü yaptı. Diskler gayet iyi. Balataları da var aracın. Araç sahibimiz 120 kilometreden sonra titreme yapıyor diyordu. Bunun için rota girecek arkadaşlar. Çünkü alt takımında bir şey göremedik. Ayrıca araçta kışlık lastik var. Yaz geldi, araç sahibimize bilgisini verdik. Bu lastikleri değiştirmesi lazım. Arabayı yorar. Direksiyonu çevirirken bir sertlik oluyor. Zor dönüyor diyor. Kışlık lastik buna sebep olur arkadaşlar. Güzel bir şekilde rot balansa girecek. Lastiklerini değiştirecekmiş zaten. Aracın yağını da kendisi 5.30 konulmasını istedi. Biz de tamam dedik. 5.30 koyacağız. Şu anlık aracımızın işlemleri bunlar. Araç teslimine az kaldı. Fren ayarımızı da yapacağız. Başka bir işimiz kalmıyor Allah'ın izniyle. Kampanımız çıktı. Hemen şuradaki cırcırdan sıkarak ayarımızı yükseltiyoruz. Karter kaynağımız başladı. Demir olduğu için kendimiz kaynatıyoruz arkadaşlar. Bir tur rahat bir şekilde dönüyorsa tamamdır.
Haydi.
Biraz gevşek kaldı, fazla döndü. Onu ayarlayacak şimdi. Karter kaynağımız tamamlandı. Nusret yapsaydın abi bir tane.
Ne yapsaydım?
Nusret gibi.
Nusret kimdir lan?
Çıtır çıtır.
Ahmet.
<laughs> Cappuccino diyor ya.
Bana o bu kapı beni
<laughs> Biraz uğraştırıyor tabii ki bu. Birkaç deneme yapılıyor. Bu sefer hemen o noktanın arkasındaki taraftan çeviriyor. Evet. İşte istenilen bu arkadaşlar. Sol tarafımızda da işlemler gerçekleşecek. Sol tekerleğimizin ayarı iyiymiş. Bilal Usta öyle söyledi. Sadece temizliği yapılacak. Bakalım Ahmet Bey Bilal Usta sağ tekerleği takana kadar sökebilecek mi? Ahmet ışık hızında ilerledi ve şu an kampanayı gevşetmeye çalışıyor. Çekişte biraz daha açması lazım sanırım. Çevir çevir çevir. Alttan görüyor musun? Duman çıkıyor. Ha, çevirerek çevirerek çevirerek. Saplamaları vurma. Tamam, bir dene bakalım. Bismillah her hayrın başıdır. Bismillah çek. Tamam, mis. Hem de sevap kazandı. Evet. Evet, evet. Evet, yapabilirsin. Sen neleri yapmadın ki? Sol kanattan saldırıyor Ahmet. Sağ kanattan Bilal Usta. Çevir, çevir, çevir. Hadi. Hadi bakalım. Helal olsun. Açılışa özel bir şey demek ister misin?
Yok.
İlk kampanan mı bu?
Evet.
Neler hissediyorsun?
Güzel bir duygu.
Herkes tavsiye eder misin kampanı sökmeyi?
Ustalarımız ederim.
Evet, buranın sadece temizliği yapılacak. Ayarlaması gayet güzelmiş. Arka taraftaki işlemlerimiz bitti. Şimdi ön tarafa geçtik. Şu anki konumu bu şekilde. Konsolumuz çıkacak. El frenimizin ayarı yapıldı. Bunlar 13 bazen civat oluyor arkadaşlar, sıkıyorsunuz o şekilde. Bunda arka kampanada olduğu gibi şu noktada circir var. Circir de şu anda son noktada. Yani bundan sonrası yok. Bu kadar. 3-4.
4.
Daha fazlası yok zaten. Şu an el freniyle ilgili problem kalktı. Karter tapamıza kaçak yapmamız için teflon uyguluyoruz.
Fakat kullandım sen de ya.
Kontrol amaçlı balı spreyi uyguluyoruz. Balı spreyi çünkü hemen bir şey varsa kaçak yapar.
Tamam, belli olur şimdi. Şimdi belli olur.
Oğlum onu şu sulu çıkart onu komple çıkart.
Şeye bak, şöyle meyil verelim.
Asma şunu.
Tam yeri şu an tam orada, evet. Bu şekilde durursa tam o noktada. Evet. Karterimizde çok ufak bir meyil var arkadaşlar. Civata sıktığımız noktada takoz ve çekiç yardımıyla düzelttik. Bunlarda conta yok. O yüzden sıvı conta uyguluyoruz. Güzel bir şekilde.
Bu tarafa çekiyorsun değil mi?
Sıkarken de tamamen sıkabilirsiniz. Karterimiz kontrollü bir şekilde takılıyor.
Tuttu mu? Ters lamba. İki elle çevirir misin?
Egzoz boğaz bağlantımızın bir tane saplaması problemli olduğu için sökülürken kırılmış. Bunu kaynak gazaltı yöntemiyle çıkartacağız. Daha sonra yeni bir saplama takacağız. Tekrar yağ çubuğumuzu takacağız. Yağ çubuk alt bağlantımıza çok az bir şekilde sıvı conta uyguluyoruz. Bu noktadan kaçak oluşuyor çünkü. Aracımızın tüm işlemleri bitti sayılır. Son olarak araçta katalitik konvertör olmadığı için araç sahibimize bilgisini verdik. Kendisi takılmasını talep etti. Bağlantı noktası da burası. Katalitik konvertör olmazsa araçlar egzoz muayenesinden geçmez. Avrupa standartlarına uygun çevre kirliliğini önlüyor arkadaşlar. Bu parça çok önemli.
Bunu da buradan bir yerden keseceğiz.
İçerisindeki filtre bu işlemi sağlıyor. Ölçülerini alıp keseceğiz. Daha sonra kaynağını yapacağız. Evet. Oksijen kaynağımızla sökülen egzozumuzun gazaltı kaynağı ile montajı yapılıyor.
Kontrol
Aracımızın yağı dolduruluyor. 5.30 olarak.
Müşteri.
Aracımızın yağı tamamlandı. Akşamdan beri hiç çalışmadı zaten. Araç şu anda soğuk. Bir çalıştıralım bakalım araç sahibimizin bahsettiği rolanti problemi nasıl? Takviye. Ateş ediyor. Çalıştır. Bir şey yok.
Çok ufak birazdan rolanti dalgalanma yapacak. Ondan sonra düzeliyor hemen.
Gaza geçiş mi oluyor acaba Bilal?
Şimdi bakacağız. Ya çok az bir şey rolanti oynuyor. Ama ondan da bir şey olmaz ki oğlum.
Ellemeye gerek yok. Daha fazla bozulur. Bence.
Şu an rolanti ile ilgili bir problemimiz yok. Çalışması gayet güzel. Gaza geçti. Belki de araç sahibi gaza geçiş esnasını söylüyordur. Avlanıyor da olabilir. Alt taraftan kontrollerimiz sağlanıyor. Herhangi bir yağ kaçağı, su kaçağı var mı diye bakılıyor.
Lamba. Tam bir çalışsın böyle kendi kendine 5-10 dakika.
Tamam. Aracımızın yağ kartı yazıldı. 414.000 kilometrede yağ bakım işlemi yapıldı. 10.000 kilometre sonra bir sonraki yağ değişimi. Biz yağ kartını bu şekilde yapıyoruz. Direktmen sinyal koluna takıyoruz. Araç sahibimiz buradan kontrolünü sağlayabiliyor. Aracımızın bizle alakalı bütün işlemleri bitti. Seyir halinde stop etmesi, sinyal lambalarının birden yanıp sönmesinin sebebi elektriksel bir problem. Araç sahibine ben söyledim. Elektrikçiye götürecek arkadaşlar. Rolanti ile ilgili biz bir şey görmedik. Çok az bir şey Bilal Usta görmüş ama bundan bir şey olmaz. Fazla kurcalamaya gerek yok. Daha çok büyüyebilir riski olduğu için şu anlık ellemedik. Eğer ilerleyen zamanlarda çok rahatsız ederse sadece rolanti için inceleme yapacağız. Aracımız tertemiz. Temiz getirmiş müşterimiz sağ olsun. Karşıya çekeceğiz. Araç sahibimizi davet edeceğiz ve kendisine aracını teslim edeceğiz. Aracımızı teslim zamanı geldi. Araç sahibimiz de geldi. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sizleri gördük, daha iyi olduk. Uzun süredir bekliyordunuz randevuyu.
Aynen.
Nihayet geldi ve aracınızı teslim alacaksınız. Yorumlarınız nelerdir?
Valla arabanın sesi bile değişmiş yani, o kadar yani. Ben araba o kadar beni yıprattı ki alırken. Yani ben şu anda Şubat'ta aldım ben mesela. 2 aydır ben gece çalıştığım için doğru düzgün arabayı kullanamıyordum. Araba mesela bir sabah kalktım, araba bir anda akü yemiş. Araba çalışmadı. Ufak tefek yağ kaçağı falan vardı. O beni rahatsız ediyordu. Hani arabanın sesi bile yani şu anda değişmiş yani. Elinize kolunuza sağlık.
Allah razı olsun. Yapılanların hepsi zaten kayıtlarımızda var. Bir problem olursa her zaman gelin buyurun. Ayağınıza sağlık, kesenize bereket. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Evet, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hala da kanalımıza abone değilseniz aşağıdan abone olup bizlere destek olabilirsiniz. Kendinize de bir şeyler katabilirsiniz. Kanalda birçok video var. Bunları izleyip kendinizi otomotiv sektöründe geliştirebilirsiniz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.